Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynayacağız. Şimdi e, oyunumuza başladık. Şimdi e, benim burada P K X'de benim adım Ece Naz Y T. Roblox'a, Roblox'taki adımı söylemiştim zaten bir kere. Yani yine de söyleyeyim. Ece Naz oyunda beş yüz altmış üç ama listem birazcık dolu. O yüzden de yani yani birazcık atabilirsiniz yani. Hepiniz sığmıyorsunuz biliyorsunuz. Roblox iki yüz kişi şey yapabiliyor o yüzden. Şimdi hemen pizzacıda çalışmaya gidiyoruz. Pizzacı neredeydi? Ha, şurada. Ay, unuttum yerini. Burası orası, o zaman orası da tamam, burası. Ve geldik. Geldiğimize göre de o zaman hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar istek videoları istiyorum yani. Kaç gündür istek videolar diyorum. Siz istek videonu ne zaman yapacaksınız diyorsunuz. Diyorum işte size zaten. Yani istek video yapacağım. Yani yapmayacağım demiyorum. Ve şimdi ikinci pizzamız da tanımlandı. Evet arkadaşlar, aldık. Şimdi hemen e, yeni e, şuradan fotoğraf atalım hemen. Şöyle bir dakika. Çevirelim, nereye atsak? Şuraya atalım. Ay ne güzel görüntü. Evet, şimdi etiketledik arkadaşımızı ve akışta paylaştık. Takipçi bir. Ve şimdi ise senin yanına koyalım.
Şimdi hemen arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Arkadaşımız inşallah çevrim içidir. Bir arkadaşım Tamam. Şimdi hemen gidiyoruz o zaman arkadaşlar. Sizi şuraya alalım şöyle. Arkadaşlar sizlere e, benim evimi, evimdeki dekoristleri göstermek isterdim. Ama evimin içi bomboş. Çünkü param yok. Param yok arkadaşlar. Param olsa alırdım. Ve o yüzden de şuraya gideceğiz. Bir dakika. Ay. Oyun yeri neresiydi? Burasıydı arkadaşlar. Şimdi oyun yerine hemen gidiyoruz. <laughs> Aa, yirmi iki tane yapmamız gerekiyormuş. Aa, orada bir tane daha biri uyuyor. Onu da uyandıralım. Yok. Neyse biz oyun oynayacaktık değil mi arkadaşlar? Taktık kediye arka. Yani. Hemen o zaman gidiyoruz. Gittik. Ve şu anda açılıyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki e, burada değildi. Şuradaki oyun yerine basacağız. Şuraya arkadaşlar, bilmeyenler için. Oraya basıyoruz. Ee, ondan sonra da şuraya gelip şunun buradaki oyun konsoluna basıyoruz. Ve oynaya basıyoruz. Ondan sonra da oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada emojileri tanıtayım size. Bu böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Şimdi e, bunları sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi yedi taneydi arkadaşlar. İnşallah doğru bilmişimdir. yirmi yedi, yirmi yedi. Yuhuu, doğru.
Ha, kızda. Şimdi bakalım. Aa, unicorn. Şimdi unicorn'u göreceğiz arkadaşlar. Unicorn, unicorn, unicorn. iki, üç, yok üç. üç yoktu. üç, üç, dört, beş, altı. Kesin bu kız kopyacı arkadaşlar. Kesinlikle kız kopyacı. Ben ne zaman yapsam o zaman basıyor. dokuz. <laughs> Sıra ise geyikte arkadaşlar. Geyikte, geyikte. Şimdi geyikleri sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ay ben sanırım şey basım. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir tane olsun lütfen. Ya lütfen, lütfen yirmi bir tane olsun. yirmi dört tane mi? Gerçekten mi? Kaç tane görüyorsun? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu arada arkadaşlar siz de sayabilirsiniz. sekiz taneydi. Oha. Ben hiç bakmadım arkadaşlar. on iki, on iki tane yapmışız.
Şu Ceylin'e istek atalım ya. Yok, atamıyoruz. Kaç tane gö- Oha! Çok güzel. Zaten hiç aklımdan çıkmaz bence arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane inşallah arkadaşlar. on yedi, on yedi olsun ne olur on yedi. on yedi çıktı. Yahoo. Kaç tane görüyorsun? Bir tane kediye bakacağız arkadaşlar. Kedicik bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Ama hep kedi geldi zaten. yirmi sekiz, evet. yirmi sekiz. Bu arada arkadaşlar iyi para yaptık. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bence ben yanlış yaptım. Şeyi unuttum çünkü. Oha, yirmi tane yapmışım. Şu anda öpüşüyoruz, kokluyor. Çok güzel Ceyda. Şimdi kral, kral geliyor.
on yedi taneydi galiba arkadaşlar. Bence de on yedi tane. on yedi olsun. on sekiz mi? Nasıl? Kahrolacağım. on sekiz yapmışız zaten arkadaşlar. Aa. Ay, o bir köpek balığı mıydı? Bu arada arkadaşlar sayamadım. on sekiz tane çıktı. İnşallah on sekiz tane yapmışımdır. yirmi altı tane yapmışım. Kaç tane görüyorsun? Şimdi bu arada yeni bir, bir, bir arkadaşımız geldi. Kaç tane görüyorsun? Tekrar okuyalım efendim. Şimdi düzgün sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz tanedir inşallah. İnşallah. yirmi sekiz olsun. yirmi sekiz tutturduk arkadaşlar. Ya böyle tutturmanın da zevki çok büyük be.
Tamam. Yahoo! on dokuz tane mi? Ördek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. yirmi altı tane lütfen. Oh, sonunda. Şu anda başlıyoruz arkadaşlar. Neydi ben göremedim. Şu anda çok kızdım arkadaşlar. Çok ama çok kızdım. bir, iki, üç.
Ay inşallah doğrudur. İnşallah yirmi bir tane yapmış. on beş tane yapmışım. Ve bu da sıfır tane yapmış. Allah'ım yarabbim. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş tane. Şu anda dört kız şey yapıyoruz. Cemre de kızıyor arkadaşlar. Bilmiyor ki videoya çıkıyor yani. Şu anda tam sayamadım. Salladım gitti. İnşallah doğrudur. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum, kokluyorum. Hadi bay bay. Ay kapatamıyorum. Elim değmedi. Bir dakika. Şuradan kapatayım bari.